Merhaba, hoş geldiniz. Bugün saçlarımla ilgili bana sorulan bir sürü soru cevaplayacağım burada. Kaç saat sürdü diye çok soru alıyorum. İlk önce böyle ufak tefek şeylerden başlamak istiyorum. Videoda doğaçlama gideceğim için böyle takır takır söyleyemeyeceğim. Yavaş yavaş konuştukça geliyor zaten devamı. Onun için sıkılıp da kapatmayın. Sıkılmazsınız zaten. Şimdi ne kadara yaptırdım? Ben bu saçı beş yüz liraya yaptırdım. Aydın'da yaptırdığım yerin linkini aşağıya koyuyorum. Ee, İzmir'de oturuyorum ben. Aydın'a gittim, yaptırdım. Akşamında da döndüm. Zaten İzmir'den Aydın çok yakın. Yapımı ne kadar sürdü? Yapımı normalde taş çatlasın altı yedi saat sürerdi. Benim saçlarım on saat sürdü. Sebebi de şöyle, ben çok ince istedim. Yani normalden çok çok ince bu saçlarım benim. Kendim ince istediğim için biraz uzun sürdü ama yapacak bir şey yok. Beklediğime değdi. Saçların bakımı nasıl oluyor? Saçların bakımı bu şekilde bir fıs fıs şey aldım ben, sprey. Boştu tabii. Bu şey de yapabilirsiniz. Almanıza gerek yok. İşte cam sil, o, oda spreyi falan var ya, onun içini boşaltırsınız veya bitmesini beklersiniz. Ki bende öyle bir şey olmadığı için ben gittim aldım iki liraya mı ne. Bunun içine şampuan damlatıyorum iki üç damla. Su koyuyorum birazcık, karıştırıyorum. Ondan sonra saçlarımı böyle açıp açıp diplerini fıs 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 fıs. Biraz uzun sürüyor, bir on dakika falan sürüyor bu işlemi yapmak. Ondan sonra duruluyor ama o kadar. Onun haricinde yaptığım bir şey yok. Ki şöyle bir şey söylüyorlardı bana. Yaptırdığım yer de aynı şeyi söyledi. Hani haftada bir kere yıkasan da olur, iki kere yıkasan da olur, iki haftada bir kere yıkasan da olur dediler. Ama benim saçlarım çok çok yağlanıyor. Öyle bir problemim var. Hele bir de bu saçlar diplerini doğru düzgün yıkayamıyorsunuz da. Hani ya yıkayamıyorsunuz dedim. Fıs fıs şey yapıyorsunuz. Elle ovuşturma gibi bir şey çok zor. İlk saçımı yaptırdığım günlerde o şeyi denedim ben böyle yarım saat bir saat tuttum tek tek böyle şampuanladım falan. O çok zor bir olay. Zaten uçları kesinlikle pislenme veya yağlanma gibi bir şey olmuyor. Sadece saç dipleriniz yağlanıyor. Onu da işte fıs fıs saç diplerine döküp isterseniz ovuşturun, isterseniz ovuşturmayın. Ondan sonra kafamı sallıyorum spreyi sıktıktan sonra iyice yayılsın diye. Suyla duruluyorum. Bu kadar. Onun haricinde hiçbir temizlik, bir şey, bakım, şöyle böyle hiçbir şey yapmıyorum. Bakımı oluyor bunların. Nasıl oluyor? Saçlar çok çabuk dağılıyor. İnce olduğu için benim. Yanlardan falan saç çıkıyor. Zaten dipleri de uzuyor. Bunun adı dip bakımı olarak geçiyor. dört ayda, beş ayda bir veya iki ayda bir gidip rastayı yaptırdığınız yere e, tekrar düzelttiriyorsunuz. İşte yapan kişiler zaten biliyor. Orasını ben çok detaylı anlatamayacağım çünkü bilmiyorum. Saçlarımı tarıyor muyum? Böyle bir soru geldi. Ee, öyle bir şey yok. Yani bu saçın taranması imkansız. Zaten taramaya ihtiyacınız da olmuyor. Yani bu saçı niye tarayasınız ki? Saçlarımı hep böyle mi kullanacağım? Saçlarımı hep böyle kullanmayacağım aslında. Ben kendime minimum bir sene verdim. Minimum bir sene sıkılana kadar kullanacağım ki sıkılacağımı da düşünmüyorum. Çok severek yaptırdım. Gayet de mutluyum yaptırdığım için. Hiç sıkılma gibi bir olay olmuyor. Tabii biraz bakımı zor. Şöyle zor. Ee, daha demin bahsettiğimden hariç mesela ağacın altından yürürken ağaç kafanıza değmesin diye eğiliyorsunuz veya hani çok ağaçların olduğu yerden geçmiyorsunuz. Çünkü arasında bir şey düşmesinden korkuyorsunuz. Polendir, odur budur, toz toprak. O çok sıkıntılı bir olay veya denize gittiğinizde kumsala yatamıyorsunuz. İşte Kum gelmemesi gerekiyor çünkü o bela bir olay. Böcekleniyor mu? Öyle bir şey, nasıl söyleyeyim, siz pislik bir insansanız böceklenir. Zaten banyo yapmıyorsanız muhakkak böceklenir. Normal saç da böceklenir banyo yapmazsanız. Ama siz normal temiz bir insansanız, saçınızı düzgün bir şekilde yıkıyorsanız, sürekli işte yapılacak işlemlerini yapıyorsanız, bakımını, şuyu buyu, her şeyini tam takır bir şekilde yapıyorsanız böceklenmez. Niye böceklensin saç? Böyle bir şey çok zor. Saçlarımı eski halime döndüreceğim zaman ne yapmam gerekiyor? Saçlarımı eski haline döndüreceğim zaman döndürme gibi bir ihtimal yok. Çünkü bunun açılma gibi bir ihtimali yok. Aslında video izlemiştim YouTube'da. Adamın birisi açıyor böyle ama böyle iki üç gün falan sürüyor saçı açmak. Bunları tek tek tığıyla ayırıyorsun falan. Bela bir iş. O imkansız. Zaten o saçtan bir daha hayır gelmez açsanız bile. Çünkü parçalandı bu saçlar artık. Yani ölmüş sayılır. Onun için eski haline döndürme gibi bir olay yok. Nasıl yapabilirsiniz? Şimdi saçların dipleri uzuyor ya. Buraları uzamaya başlıyor. Mesela benimki uzadı, yumuşadı iyice. Uzamaya başlıyor. Bunlar bu boya geldiğinde, işte bu saçlarınızın boyuna geldiğinde, tam da gösteremedim, kameranın dışına çıkmış. Yani saçlarınızı buraya kadar uzatıyorsunuz, hiç dip bakımını yaptırmıyorsanız. Ondan sonra zaten rastaları kesersiniz, normal saçınıza devam edersiniz. Yani bu şekilde eski haline döndürebilirsiniz. Ama açma gibi bir ihtimal yok. Şimdi insanların tepkisi ne oluyor? İnsanların tepkisi sürekli gören, aa sen bu saçı nasıl yıkıyorsun ya? Aa saçın böcekleniyor mu? Saçların doğuştan mı böyle? Nasıl yapıyorlar bunu? Dokunabilir miyim diyorlar. Yani dokun diyorum yani, ne var bunda? Saç bildiğin, niye dokunmak istiyorlar onu da bilmiyorum. Dokun diyorum. Metroya falan bindiğinizde insanlar muhakkak tip tip bakıyor. Zaten normalde farklı bir giyime sahipseniz, o, ya benim eski halimde de tip tip bakıyorlardı. Bir de saç olunca double. Yani tip tip bakıyorlar. Böyle metroya bir giriyorsunuz, insanların hepsi böyle böyle bakıyorlar insanlar tip tip. Bir de göz göze geldiğinizde hemen kafayı çeviriyorlar böyle, hiçbir şey yokmuş gibi. Sanki ben onlara bakıyorum da. Böyle garip garip tepkiler oluyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok saçma garip el hareketleri yapıyor. Ayaktayım ben şu an. İkinci defa ayakta video çekişim. Çok garipsedim şu an. Böyle garip garip el hareketleri yapmaya başladım. Tekrar merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlara yazarsanız ben yorumlardan da cevaplarım. İnşallah bir şey unutmamışımdır. Çok korkuyorum çünkü unuttum diye. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Çok iyi.